Aile ortamını yıktılar. Kadını iş hayatına çekerek anneliği aşağıladılar. Peki neden kadınları kullanıyorlar? Neden hanım kardeşlerimiz buna alet oluyor? Bu modern cahiliye asrı aslında cahiliye döneminden daha dehşetli ve kadınlarımıza daha fazla zarar veriyor. Değerli kardeşlerim, Kastamonu lahikasında geçen çok önemli bir mektup var. Özellikle hanım kardeşlerim dinlerlerse, hayatlarına uygulama noktasında mücadele ederlerse istifadeye medar olur inşallah. Tabii mektup iki kısımdan oluşuyor. En azından ben böyle tasnif ediyorum. İlk kısmı adeta ameliyata giren bir hasta gibi bir cerrahın kullanacağı neşterin acılarını hissedecek. Ancak ikinci bölüm ise artık o neşterin acıları geçecek, şifa yönü, şifanın lezzetiyle mütelezziz olacak. Biz burada tabii kendimize ne kadar pay çıkarabilirsek, ne kadar böyle hayatımıza bu hakikatleri taşıyabilirsek inşallah o derece istifademiz ziyade olur. Burada kimseyi dışlamak, kimseyi aşağılamak, kimseye farklı ithamlarda bulunmak gibi bir niyetimiz yoktur. Ben nefsime okuyacağım, nefsine hisse çıkarmak isteyen, bu hakikatleri hayatına uygulamak isteyen kardeşlerim de bu hakikatlerden istifade edebilirler inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Birden ihtar edilen bir mesele-i mühimmedir. Ahir zamanın fitnesinde, evet ahir zamanda türlü türlü fitneler var. Bu fitneler içerisinde en dehşetli rolü oynayan Taife-i Nisaiye, kadın topluluğu ve onların fitnesi olduğu hadisin rivayetlerinden anlaşılıyor. Evet, nasıl ki tarihlerde eski zamanda Amazonlar namında gayet silahşör kadınlardan mürekkep bir taife-i askeriye olarak harika harpler yaptıkları naklediliyor. Demek ki tarihte Amazonlar namında kadınlardan oluşan bir ordu var ve büyük harpler kazanıyorlarmış. Böyle nakledilmiş. Aynen öyle de bu zamanda zındıka dalaleti, İslamiyet'e karşı muharebesinde. Evet, iman ve küfür her zaman çatışma haldedir. Ta bu Hazreti Adem'in çocuklarından Kabil ve Habil ile başlayan Ta Firavun ile Hazreti Musa arasında, Nemrut ile Hazreti İbrahim arasında, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ile karşısında Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler arasında, ta ahir zamanda Bediüzzaman ile Süfyanlar arasında bu mücadele her zaman devam etmiştir. Demek ki zındık dalaleti, İslamiyet'i yok etmeye çalışan, İslami emirleri tanımayan, İslami yasakların yayılması noktasında mücadele eden bu zındıka komitesi, İslamiyet'e karşı savaşında nefsi emmarenin planıyla, aslında bu zındıka dalaletinin bizde bir şubesi var. Buna biz nefsi emmare diyoruz. İnnen nefse le emmâretun bisûi. Bu nefsi emmare sürekli kötülüğe sevk eder ve zındıka dalaletine, küfür camiasına hizmet eder. Eğer biz iç dünyamızda nefsi emmarenin ıslahına çalışırsak, onu bir nefsi mütmainneye, terbiye olunmuş bir nefse dönüştürebilirsek, o zaman zındıka dalaleti nefsi emmare üzerinde plan yapamaz. Nefsi emmarenin planıyla şeytan kumandasına verilen önemli bir iş olduğu için böyle bir komitenin başına da şeytan atanmış. Bu fırkalardan en dehşetlisi açık bacak kadınlar ve yarım çıplak hanımlardır ki açık bacağıyla dehşetli bıçaklarla ehli imana taarruz edip saldırıyorlar. Nikah yolunu kapamaya, fuhuşhane yolunu genişlettirmeye çalışarak çokların nefislerini birden esir edip kalp ve ruhlarını kebair ile yaralıyorlar. Belki o kalplerden bir kısmını öldürüyorlar. Peki neden kadınları kullanıyorlar? Neden hanım kardeşlerimiz buna alet oluyor? Neden kadın haklarını savunan o kadın savunucuları çıkıp da ya bizim kadınlarımızı, bizim bayanlarımızı, hanımlarımızı niye böyle açık saçıklıkta istihdam ediyorsunuz? Bir telefon, bir araba, bir dünyevi meta satacaksınız diye neden çıplak bir kadını orada bir cinsel obje gibi kullanıyorsunuz diye neden ortalığı velveleye vermiyorlar diye merak ediyoruz. Onun için burada hanım kardeşlerimize yapılan bir hakaret var. Bu hakaretin önüne de geçmek lazım. Birkaç sene namahrem hevesatına göstermenin tam cezası olarak o bıçaklı bacaklar cehennemin odunları olup en evvel o bacaklar yanacaklarını ve dünyada emniyet ve sadakati kaybettiği için hilkaten çok istediği ve fıtraten çok muhtaç olduğu münasip kocayı daha bulamaz, bulsa da başına bela bulur. Bediüzzaman haksız yere 28 sene hapiste yattı ve Eskişehir hapishanesinde bulunduğu dönemde hapishanenin penceresinden dışarı seyrederken lise kızlarının, talebelerinin raks ettiğini görünce onların 50-60 yıl sonraki vaziyetlerinin böyle müşahadesini, tefekkürünü yaptı ve ağlamaya başladı.
Ve dedi ki o kızlardan 50-60'ı vefat etmiş kabirde, gençlikte iffetini muhafaza edemediklerinden azap çekiyorlar. Onlardan bazısı yaşlanmış, istiskale maruz kalmış, perişan bir vaziyette hayatını idame ediyorlar. Ben onların o acınacak hallerine ağlıyorum diyerek ağlamaya devam ediyor. Şimdi değerli dostlar, böyle hali hazırda bir vaziyet var. Zındıka dalaleti nefsi emmarenin planıyla şeytan kumandasına verilen açık bacak hanımlar ve yarım çıplak kadınlardır ki açık bacağıyla dehşetli bıçaklarla ehli imana taarruz edip saldırıyorlar. Nikah yolunu kapamaya, fuhuşhane yolunu genişlettirmeye çalışarak çokların nefislerini birden esir edip kalp ve ruhlarını kebair ile yaralıyorlar. Belki o kalplerden bir kısmını öldürüyorlar. Peki bunun cezası olarak birkaç sene bu namahrem içerisinde hayatını geçiren bu bayanlar, bu kadınlar ne ile karşılaşacaklar? Hatta bu halin neticesi olarak o ahir zamanda bazı yerlerde nikaha rağbetsizlik ve riayetsizlik yüzünden 40 kadına bir erkek nezaret edecek derecede ehemmiyetsiz, sahipsiz, kıymetsiz bir surette gireceği hadisin rivayetinden anlaşılıyor. Değerli dostlar, cahiliye döneminde kızlarımız, kadınlarımız diri diri toprağa gömülürken tamamen bir cinsel obje olarak muameleye maruz kalırken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onları gömüldüğü topraktan adeta çıkartıp ayaklarının altına cenneti serdi. Bayanlara değer verdi. Sizlerin en hayırlı olanı eşlerinize en iyi davrananlarınız diye erkekler de bir nevi uyarıldı. Peki bu modern cahiliye asrı ne yapıyor? Güya kadına bir hürriyet veriyor. Güya kadına çalışma ortamları oluşturuyor. Açıklık saçıklık noktasında imkanlar sunuyor ve her seferinde onların haklarını savunuyoruz diye böyle ortalığı velveleye veriyorlar. Aslında eskiden kızlarımız, kadınlarımız 60 senelik bir dünya hayatının mahvıyla muhatap oluyorlardı. 60 senelik dünyaları perişan ediliyordu. Ancak şimdiki hanımlarımız, şimdiki kızlarımızın milyonlar senelik ebedi hayatı mahvediliyor. Bu modern cahiliye asrı aslında cahiliye döneminden daha dehşetli ve kadınlarımıza daha fazla zarar veriyor. Madem hakikat budur, evet tablo bu.
Aile ortamını yıktılar. Kadını iş hayatına çekerek anneliği aşağıladılar. Halbuki annelik ne kadar kutsal bir meslek ki çocuk o evde yetişiyor. Annenin gecesi yok, gündüzü yok, hafta sonu yok, bayramı yok. Her zaman mesai sarf eden fedakar bir anne değil mi? Böyle bir ortamda toplumun temelini oluşturan bir ailede çocuğu terbiye edip toplumun içerisine terbiye olunmuş bir vaziyette gönderen, annelik vazifesini aşağılayan bu mimsiz medeniyet kadını toplumun içerisine çekip açık saçık ve çıplak bir hale getirip onu hem dünyevi anlamda hem de uhrevi anlamda hasarete uğrattı ve bunu da hürriyet, özgürlük adı altında onlara verilmiş bir ihsan, bir nimetmiş gibi lanse etti. Buna aldanmamak lazım. Bu tehlikenin farkında olmak lazım. Böyle bir mayınlı araziden olabildiğince içtinab etmek lazım. Madem hakikat budur. Şimdi işin ikinci bölümüne geçiyoruz. Bu biraz daha böyle teselli veren, ümit veren ve inşallah bize bir rota çizecek olan güzel bir hakikat. Madem her güzel güzelliğini sever ve elinden geldiği kadar muhafaza etmek ister, bozulmasını istemez. Evet, her güzel güzelliğini sever, elinden geldikçe muhafaza etmek ister, güzelliğinin bozulmasını istemez. Ancak güzelliğinin bozulmasını istememek, muhafaza etmek, böyle makyajlı, açık saçık, farklı bir halde dışarı gidip kendisini sunmak demek değildir. Peki ne yapmak lazım? Ve madem güzellik bir nimettir, nimete şükredilse manen ziyadeleşir. Evet, estaizu billah. Leyin şekertum lezidennekum. Leyin kefertum inne azabi leşedid. Eğer şükrederseniz ziyadeleştiririm diyor Allah. Şükretmezseniz bilin ki benim azabım çetindir. Şükredilmezse değişir, çirkinleşir. Şükrü, hamdi yapacağımız merci bütün kainatın yaratıcısı olduğundan bizim hamdimizi, şükrümüzü ona göstermemiz lazım. Elbette o bayanın, o kadının aklı varsa hüsün ve cemalini, güzelliğini, günahları kazanmak ve kazandırmak ve çirkin ve zehirli yapmak ve o nimeti küfran ile medar azap bir surete çevirmekten bütün bütün kuvvetiyle kaçacak. Hem dünyada eziyet görüp, hem kabirde azap çekip, hem mahkeme-i kübrada mahcup olup, hem cehenneme bir odun olmak azabından ne yapacak? Kendisini muhafaza edecek. Ve o fani 5-10 senelik cemali bakileştirmek için meşru bir tarzda istimal ile o nimete şükredecek. Evet değerli dostlar, helal dairesi keyfe kafidir. Harama girmeye lüzum yoktur. Biz de ne yapacağız? Helal dairede bir evlilik yapabiliriz. Eşimize helal dairede süslenebiliriz. Her yönüyle maddi ve manevi duygularımızla kendimizi tatmin edebiliriz. Biz de o 5-10 senelik güzelliğimizi meşru bir tarzda, dinin emrettiği şekliyle ne yapacağız? Kullanacağız ki dünyadaki bu fani hüsün, fani güzellik yok olsa da ahirette bize baki bir güzellik ikram edilmiş olsun. Yoksa ihtiyarlıkta uzun zaman istiskale maruz kalıp meyusane ağlayacak. Yani genç yaşta kabre girmese bile ihtiyarlandığı zaman o güzelliği çirkinliğe dönüşeceğinden ümitsiz bir şekilde ağlayacak ve kabrinde çok günahları kazanan ve kazandıran o çıplak bacaklarını yılan suretinde görecek ve cehennemde o çirkinleşmiş güzel azalarının yanmalarının azabını çekecek. Eğer terbiye-i İslamiye dairesinde adab-ı Kur'aniye zinetiyle, eğer İslam terbiyesi dairesinde Kur'an'ın edebiyle süslenirse, o cemal güzelleştirilirse, o fani hüsün, bu geçici güzellik manen baki kalacağı ve cennette hurilerin cemalinden daha şirin ve daha parlak bir tarzda kendisine verileceği hadiste katiyetle sabittir. Eğer o güzelin zerre miktar aklı varsa bu güzel ve parlak ve ebedi neticeyi elinden kaçırmayacak. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede şöyle buyurur. Estaizu billah. كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَهَا لَمْ يَلْبَثُوا اِلَّا عَشِيَّةً اَوْ ضُحَاهَا. O kıyametin dehşetini gören insanoğlu diyecek ki biz dünyadayken bir gece vakti mi kaldık yoksa bir sabah vakti mi? Aslında dünya bu kadar kısadır. Süratle geçiyor. O zaman eyvah aldandık. Şu hayatı dünyeviyi sabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Evet, şu güzeran hayat bir uykudur. Bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi uçar gider. Madem süratle geçen bir ömür var, o zaman fani ömrümüzü fani şeylerle geçirmek bize yakışmaz. Madem her güzel güzelliğini sever ve elinden geldikçe muhafaza etmek ister. Madem güzellik dahi bir nimettir, nimete şükredilse manen ziyadeleşir, şükredilmezse değişir, çirkinleşir. Biz böyle çirkin bir haletten içtinab edip helal dairede, meşru dairede iffetimizi, gençliğimizi, güzelliğimizi terbiye-i İslamiye dairesinde adab-ı Kur'aniye zinetiyle zinetlendirelim. Böyle müzeyyin olalım ki hem dünyada hem ahirette saadeti yakalayanlardan olalım. Zındık dalaletinin, nefsi emmarenin planıyla şeytan kumandasına verilen böyle bir tuzaktan Cenab-ı Hak sizleri ve bizleri muhafaza etsin. Helal dairede bizleri yürütsün, büyütsün ve ahirette ilelebet cennette Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmak suretiyle yeşertsin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.